Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Emin Bölüm elli beş. Pazar akşamı kız istemeye gelenler evlerine geri dönmüştü. Naz da yeni tanıştığı babasından ayrılırken çok zorlanmıştı. Ama artık evine gitmek zorundaydı. Naz ve İsmail İstanbul'a gelmek için gerekli işlemleri yapacaklardı. Naz babasının hastalığından dolayı şu kısa zamanı onunla geçirmek istiyordu. İsmail de bu konuda eşinin yanındaydı. Zaten düğünde olacaktı. Çocukları düğünden sonra rahat etmeleri için Naz babasının yanında olmalıydı. Gitmeden önce çocuklar sürekli bir arada olacak diyerek dinen bunun caiz olmayacağını babalarına anlatmışlar ve dini nikahın kıyılmasını rica etmişlerdi. Ahsen'e sordu adam bunu. O da kabul edince İsmail oğluna nikah tazelemişti. Resmi nikah içinde gün alacaklardı. Düğünden önce nikah da kıyılacaktı. Onlar gittikten bir hafta sonra Ahsen iki gün izin aldı. Bursa'ya gidecek ve evin eksiklerini tamamlayacaklardı. Emin sabah erken saatte gelmişti kızı almaya eve. Israrlar üzerine yukarıya kahvaltı yapmaya çıktı. Jean Polat amcası abisinin yanında kalacaktı kız gelene kadar. E zaten emekliydi. Sorun da olmazdı. Emin zili çaldığında Ahsen açmıştı kapıyı. Hoş geldin dedi fısıltıyla. Adamı görünce gözleri parlamıştı kızın. Hoş buldum. Kenara çekilerek Emin'in içeri girmesine izin verdi. Ayakkabılarını çıkararak eve girdi Emin. Kızın işaretiyle salona yöneldi. Selam verdi öncelikle. Sonra da gidip önce Aytubi Bey'in elini, sonra da diğerlerinin elini öptü. Hoş geldin oğlum dedi adam. Hoş buldum dede. Adama dede demeyi tercih etmişti. Hal hatır sordular sırası ile. Emin büyüklerin yanında olmanın verdiği gerginliği yaşıyordu. Bu arada salona Gupse Hanım da geldi. Emin onun da elini öptüğünde kadın sarıldı damadına. Artık daha yakın davranıyordu Emin'e. Kafasındaki şüpheler gitmiş olmalıydı. Kısa sürede sofra hazırlandı ve herkes masaya geçti. Kahvaltı devam ederken sohbet de ediyorlardı. Bu arada Aytubi Bey'in telefonu çaldı. Yaşar Bey buradaydı ve eve geliyordu.
Baba, biz kalksak dediğinde Ahsen zaten zil de çalmıştı bile. Hiç karşılaşmak istemiyordum ben şimdi onunla. Karşılaş canım. Ne yaptın ki? Nişanlandın sonuçta dedi Can Polat. Kız kapıyı açacakken Emin'in işaretiyle oturdu yerine. Ben açarım diyerek ayağa kalktı Emin. Eh, artık bu evin oğluydu sonuçta. Gidip açtı kapıyı, kenara çekilerek buyurun diyerek eve davet etti adamları. Oo, artık kapıyı bile açabiliyorsun ha diye laf attı Yaşar Bey. Kapı açmak zor bir şey değil Yaşar amca. İçeri giren adam selam verdi. Sonrasında da masaya davet edildi. Ahsen ise onun için bir servis getirdi. Otur kızım kahvaltını yap dediğinde babası annesinin yanına oturdu. Nasıl oldun Aytubi diye sordu adam. Daha iyiyim. Bu kız ölmeme izin vermiyor dedi kızının gözlerine bakarak. Ne yapsın çocuk diye cevapladı adam. Can Polat, sen de gitmemişsin. Gitmedim. Aman evde yalnızım zaten. Gelin vefat etti edeli yalnızım zaten. Çerkezler de eşin adı söylenilmez diye açıkladı damadına Gupse. Can Polat eşinden bahsediyor. İlgiyle dinledi kadının açıklamasını Emin. Emin, Emin sen derken genç adamın parmağını işaret etti. Hemen gözü Ahsen'in parmağına da kaydı. Çatalını bıraktı tabağa. Yaşar, unuttuk tabii sana demeyi. Ahsen ile Emin nişanlandı. Yakında düğün de olacak. Hmm, hayırlı olsun ne diyeyim? Ama iyi yapmadım bunu Aytubi. Bana verdiğin bir söz vardı. O sözü attık dedi adam. Hadi çocuklar siz çıkın doyduysanız. Oh ne ala ya. Eren'i bu eve bile almadın sen. Kapatsan bu konuyu diyorum. Kızmıştı Aytubi arkadaşının tavrına. Baba, biraz daha kalsak iyi olacak sanırım diyerek oturmaya devam etti kız. Yaşar amca, bitmiş bir şeyi artık gündeme getirmesen mi? Sen bunun annesini gördün mü? Diye Emin'i işaret etti Aytubi'ye Yaşar. Gördüm tabii. Ahsen'i istemeye geldiler. Adam gayet rahattı. Gözleri aynı bizim gözümüz. Hatta rahmetli anamın gözüyle aynı. Gülümsedi adam. Diğerleri şaşkınlıkla bakıyordu adama. Ay dedim kime benziyor. Sonra aklıma geldi. Aynı rahmetli anam. He ya dedi Can Polat. Anama benziyor. Sen görmüş müydün anamı Yaşar abi? Derin bir nefes aldılar Ahsen ve Emin. Abi bir görseydin Yaşar abi resmen Nas Hanım'dan soy kütüğünü istedi.
Görmedim dedi adam. Bence sen resmini falan görmüş olabilirsin. Gerçi ölen kardeşim de benzerdi anama. Dedim akraba falan mı ama değilmiş. Aman abi, biraz deşelesek akraba bile çıkabilirler. Ataları Kafkasyalıymış. Öyle mi? Ama şeye de benziyordu sanki. Kime? Hiç anlamamış gibi davranıyordu. Yaşlı adam rolünü ne kadar da güzel oynuyordu böyle. Ah sene! Kızına baktı adam aniden. Sanki ondan bahsediliyormuş gibi. Eh, gözleri benziyor tabii de. Kızına değil. Aytubi durdu birden. Derin bir nefes aldı. Biraz andırıyor dedi sadece. İnsan insana benzer Yaşar. Annem annesine benzermiş diyen Emin oldu. Adam kafasını salladı sadece. Naz'ın anne ve babası hanesine yıllar önce isimler Cavidan ve İhsan olarak yazılmıştı. O sebeple onun yetimhanede büyüdüğü bilgisine ulaşamazlardı kolaylıkla. Naz'ın annesine benzediği de yalan bir şey değildi sonuçta. Yaşar abi, sen de taktın bu olaya ha. Demeyeyim bir şey diyorum ama yeter yani artık. Hele sen hiç konuşma Gupse. Hani senin akraban da bu delikanlı. Ne diyeyim diye cevap verdi kadın. Söylesem bir sürü soru soracaktın. Yaşar abi sorunca Emin kim diye. Ben de yeğenim dedim de dedi kocasına yönelerek. Sen hastasın. Çocuk duymuş gelmiş. Bir an bırakmadı bizi diyerek Can Polat devam etti. Yengesinin bıraktığı yerden. Başka ne denir ki diyerek o da karısını destekledi. Ama sürekli konuyu geçmişe götürmen canımı sıkıyor bilesin. Ah sene de demişsin o kadına benzediğini. Ölmüş kadını da rahat bırakmıyorsun bir türlü. Hem zaten annen de duymasın oğlum, üzülür kadın diye de Emin'i tembihledi bu arada. İyi canım, ben benzettim sadece. Benzese ne olacak ki diyen Aytubi oldu. Sadece bir oğlu vardı, kızı olduğunu hiç duymadım. Kadının gözü... Bırak artık Yaşar ya, aklımı bulandırmaya mı çalışıyorsun? Yaşar amca diyerek adama sus işareti yaptı kız. Diyelim ki tahminlerin doğru ama bu kadın o kadın değil. Babanı üzme dedin. Yine kendin geldin konuyu açtın. Bırak babamla konuştum ben. Kapattık konuyu. Geçmişi neden deşeliyorsun anlamıyorum. Değilse değil dedi adam. Haklısınız. Sen kafanı takma zaten bu konulara.
Kahvaltıdan sonra masayı toplarken Emin de kıza yardım etti. Kız bulaşığı makineye koyunca, "Biz çıkabilir miyiz artık? Yaşar amca dışarıda işimiz vardı izninizle." İkisini Can Polat ve Gupse geçirdi. Asansöre girince, "Bu adam tehlikeli" dedi Emin ve bence annemin kim olduğunu da gayet iyi biliyor. Bana da öyle geldi dedi Ahsen. Ama baban ve annenin performansı da süperdi. Ee, kızların hayatı tehlikede olabilir. Allah korusun dedi adam. Ee, hazır mısın? Birlikte geçireceğimiz zamana? Gülümsedi kız. Gülmek sana yakışıyor dedi kızın yüzündeki gülümsemeyi görünce. Asansörden çıkıp binadan ayrıldılar. Emin'in aracına bindiler. Sen yanımda olunca mutlu oluyorum. Mutluluk insanı güzel yapıyor. Yani benim katkım var bu güzellikte derken kızın elini öptü. Uzanıp adamın yanağından öptü hemen kız ve geri çekildi. Var tabii dedi gülümseyerek. İnsan mutlu olunca yüzüne yansıyor. Ya ben de mutlu olsam. Değil misin? Değilim tabii. Ya karım yanımda değil. Geceler sabah olmuyor güzelim. Kokunu duyamıyorum. Rahat rahat sarılamıyorum bile. Orası öyle. Ama ben bu aşamaya gelmekten bile mutluyum. Annem ve babam da mutlu. Seni kabul ettiler. Ablam var. Eniştem yani babam ikinci bir baba gibi. Kardeşler de çoğaldı. Tabii güzel bunlar da derken sesindeki ton pek de bunların yetmediğini gösteriyordu. Sohbet ederek karayoluyla gittiler Bursa'ya. Öncelikle Emin'in evini göreceklerdi. Ev fabrikanın bulunduğu kampüs içindeydi. Yöneticiler burada ikamet ediyordu. İstenmeyen elbette başka yerde de kalabiliyordu. Kapıyı açıp girdiler içeriye. İçeri girip kapıyı kapatınca sarıldı karısına. Evine hoş geldin dedi kokusunu solurken. Hoş buldum. Kız yutkunmuştu. Kızın yüzünü avuçlarının arasına aldı, alnından öptü öncelikle. Güzel gözlüm, seni seviyorum. Ömrüme hoş geldin. Bir süre sonra ayrıldılar birbirlerinden. Sana evi gezdireyim. Elini tutarak kızı yönlendirdi. Eve yeni taşındığım için pek fazla bir şey almadım aslında. Bir de ben geldikten sonra annemin beni illa evlendirme gayreti de olunca sadece ihtiyacım olanı almamı sağladı. Gelini seçsin istiyormuş eşyaları. Seni evlendirmek mi istiyordu? Tabii. Bana kız bile bulmuşlardı. Gerçekten derken kaşlarını çatmıştı kız. Evet ama olmadı. O kızı görmeden pembiş gözlü bir kız aklımı başımdan aldı.
Hmm, iyi ki almış. Salona sadece bu iki çekyat almıştık. Bizimkiler gelince kullanırız diye düşünmüştük. Buraya salon takımı alırız. E, büyükmüş epey. Evet, evler büyük. Şöyle bir bak, mobilya bakarken planlama yaparız. Evi gezip bir fikir edinmişlerdi. En sona yatak odası kalmıştı. Kapıyı açtı ve kızın geçmesi için yana çekildi. Burası yatak odası. İçeride yatak odası takımı vardı. Bu küçük bir şey. İkimizin de kullanabileceği bir takım alırız. Bunu da diğer odalardan birine koyarız. Misafir için de yatak odamız olur. Olur. Boyayı da istediğin gibi yaparız. Temizmiş. Boyaya gerek var mı? Ben genelde beyaz boyatıyordum aydınlık olsun diye. Ama sen istersen bir de istersen bir iç mimara her şeyi teslim edebiliriz. Bizim için daha kolay olur. Hastan da var ve işin de var. Eh tabii bir de düğün hazırlıkları. Haklısın. Ve bu iki günde sadece bize kalır derken kıza sarıldı tekrar. Mimarla görüşebilecek miyiz? O kadarcık yaparız canım. Hatta mobilyaları da seçersin. Bana uyar. Adamın beline sarmıştı kollarını. E nereye gidiyoruz? Gönül burada kalmak ve hiç dışarı çıkmamak ister ama... Yok. Önce mimar işini halledelim bence. Bir de bizim eve uğramamız lazım biliyorsun. O kadarcık mı? Bakışlarını yere eğdi kız. Biraz daha sıkıca sarıldı kıza. Sana o kadarcık zaman verebilirim. Ben diğer zamanları da istiyordum oysa. Gamzelerinden öptü adamın uzanıp. Gamzelerinle randevum var bu gece diye fısıltıyla konuştu. Hmm, randevunuza uyunuz hanımefendi. Evden çıkmadan Emin'in arkadaşının evini dekore eden mimarı arayarak randevu aldılar. Mimar evin içini biliyordu. O sebeple konuşmak daha kolay olmuştu. Ahsen kafasındakileri anlattığında mimar birkaç çalışma yapıp geri döneceğini söylemişti. En önemli işimizi hallettik sayılır. Şimdi sırada ne var? Nikah günü. Resmi nikah Bursa'da kıyılacaktı. Böylelikle düğüne gelemeyecek olanlar nikaha gelebilecekti. Nikah günü içinde müracaatlarını yaptılar. Hastaneye gidip kan da verdiler. Yarın da sonuçları teslim edecek ve gün alacaklardı. Düğüne on gün kaldığına inanamıyorum ya dedi heyecanla Ahsen. Ya tabii. Salonun uygunluğu önemli tabii ki. Bence sanki biraz sana iltimas geçtiler sanırım. Yani biraz olabilir dedi gülümseyerek. Birkaç güncük. Oğlunun halinden anlıyordur tabii babam. Bizimkiler de memlekette ellerinden geleni yapıyorlar. Halamlar gitmiş geçen gün. Dedemin evini, avluyu falan temizlemişler. Salon müsaitmiş zaten. Bizim Çerkezlerin kullandığı derneğe ait bir salon var. Orada yapılacak toy. Merak ediyorum ya, nasıl olacak? Üzgünüm. Bizde düğüne gelinle damat katılamaz. O yüzden bu merakın yine kalacak.
Nasıl? Şimdi sen teyzemlerde kalacaksın. Damat boloş evi dediğimiz evde kalacak. Seni gençler düğün süresince ziyaret edecekler. Bizim akrabalardan biri sanırım anne tarafından Mehmet abi görevlendirildi bunun için. Senin sadıcın olacak. Senin yerine o düğüne katılacak ve damadın yapacağı her şeyden o sorumlu olacak. Sen nerede olacaksın? Ben de amcamlarda. Bizde gelin baba evinden çıkmaz. Düğün başlayınca amcamın evine gideceğim. Evler yakın mı? Yani ikimizin kalacağı evler. Değil. Yine hasret kalacağım sana desene. Biraz. Bu arada yemek de verilecek. Sonra gelin alma olacak. Siz Çerkez olmadığınız için tüm adetler yapılmayacak tabii ki de. Gece de düğün. Bizde düğün gece geç saatlerde başlar ve sabaha kadar sürer. Ee? Yani hep böyle olmuş. İşte düğün başlayınca yani gelinle damat bir araya gelir. Oh şükür nihayet. Kahkaha attı Ahsen. Ama galiba biz yola çıkacağız ve sizin oraya geçeceğiz. Evet, bir gün dinlenme, ertesi günde sizin akrabalar gelir. Yorucu değil mi? Çok. Onlar düğün yapsalar da biz evimize gelsek. Çok isterdim. Emin bir lokantanın önünde park etti arabayı. Yemek yiyelim önce. Ah evet, acıktım dedi kız. El ele girdiler içeriye. Bana balık ikram edeceksin sanırım. Seversin değil mi? Eh işte. Seversin diye düşündüm ama hamsili pilavı çok güzel buranın. Onu tatmanı istedim. Emin'in daha önce rezerve ettikleri masaya geçip karşılıklı oturdular. Sipariş verdikten sonra ellerini yıkayıp geldiler. Evimizi beğendiğini düşünebilir miyim şimdi? Tabii, gayet güzel bir ev. Benim gelip gitmem sanırım daha kolay olacak. Yöneticiler kampüs içinde ikamet ediyorsa mutlaka önemli bir sebebi vardır. Var. Bazen günlerce eve gidemiyoruz. Sorun oluyor. En kısa zamanda ulaşılması gerekiyor. Ev de güzel ama. Evet. Bir şey soracağım. Şimdi dedem de hasta ya. Rica etsek bize gelmezler mi? Bilmem ki. Eskiden olsa mümkün değil derdim ama şimdi ablam da olabileceği için gelebilirler. Bunu onlarla konuşuruz. Düğünü halledelim. Böyle gel git olmaz. Onun sana ihtiyacı olacaktır. Annen tek başına kalmamalı. Sağ ol. Annemle babam bir hafta tatile gidin de diyor. Bana da dediler sen olmaz demişsin. Evet. Babanın durumu belli değil. Her an her şey olur. Evimizde oluruz diye düşündüm. Evimiz bize yeter.
Nasıl olsa bol bol gezeriz. Sever misin gezmeyi? Severim. Değişik yerleri görmeyi seviyorum. Ben söylemiştim daha önce. Balıkları gelince afiyetle yediler. Buraya daha sonra tekrar gelelim. Balık harikaymış dedi Ahsen. Sana demiştim. O kadar Bursa'da yaşadık, burayı bilmiyorum. Galiba ben biraz yemek yemeyi seviyorum, o yüzden bu tür yerleri buluyorum. Ben de severim. Zaten belli de ediyorum. Olsun, ben severim balık etli. Hmm, seversin yani. Eve gidelim mi derken kızın gözlerine bakıyordu. Gidelim. Çaylarını da içmişlerdi. Beraber kalktılar. Evlerine geldiklerinde saat epey geç olmuştu. Yolda İshak amcası ile Nuray yengesinin nasıl evlendiklerini anlatmıştı kıza. Eve girdiklerinde Emin kız için hazırladığı yedek anahtarı verdi, sonra da sarıldı. Severim ben sarılmayı diye fısıldadı sevdiğinin kulağına. Bak buna hiç itiraz etmem. O zaman sürekli sarılırım. Bıkacaksın. Bıkmak? Gözlerine baktı adamın. Ya sen neden bu kadar uzunsun? Babama benzemişim. Annen de uzun muydu? Uzundu. Adamın nasıl kasıldığını fark etmişti. Dudaklarına uzandı birden. Sonra ben duşa girsem? Olur. Yatsıyı beraber kılalım mı? Kılalım. Sonra da şükür namazı kılsak mı dediğinde kızın yüzü kızararak bakışları aşağı eğdi önce. Ama sonra adamın kendisine bakan gözlerine baktı. Kılalım. Dua edelim dedi gülümseyerek. Seni bana verdiği için. Kız başını adamın göğsüne koydu usulca. Kalbi çok hızlı atıyordu. Adamın elini tutup kendi kalbinin üzerine koydu. Senin adını fısıldadığı için dedi adama. Evde iki banyo vardı. Duş alıp çıktılar. Kız çantasındaki namaz kıyafetlerini çıkarmış ve namaz için hazırlanmıştı. Namaz kılmak için kullandığı odaya önlü arkalı iki seccade sermişti genç adam. Oradan çıkıp salona gidip Ahsen'in yatak odasından çıkmasını bekledi. Çok geçmeden çıktığında namaz elbisesinin üzerinde örtüsüyle göz alıcıydı yine. Emin de ayağa kalktı. Çantamdaki eşyaları da dolaba koydum. İyi yapmışsın sultanım dedi adam, kızın kendisine uzanan elini tutarken. El ele girdiler seccadelerin olduğu odaya. Emin öne geçti. Onun imametinde kıldılar namazlarını. Şükür içinde iki rekat namaz kıldıktan sonra Emin'in ettiği duaya amin dediler birlikte.
Emin kalktığında kıza da uzattı elini. Onun da ayağa kalkmasına yardım etti. Konuşmadılar. El ele çıktılar odadan. İstikametleri belliydi. Emin odaya girmeden kıza yol verdi öncelikle. Odaya girdiğinde başındaki örtüyü indirdi. Saçlarının kokusu derken içine çekti. Aklımı başımdan alıyor. Başını omuzuma koyduğunda ilk o kokuyu hissetmiştim. O gün bugün peşinden koşuyorum. Benim olmayacak diye nasıl korktum? Nasıl yakardım Rabbime? O namaz kıldığım seccade var ya, annem senin babanın isteği üzerine evlendiğini söylediğinde, işte o kadar şahit ki sana olan sevdama, geceler boyunca gözyaşlarıyla ettiğim duaya, semaya kalkan ellerime. Kızın saçlarını toplayan tokayı aldı saçlarından. Omuzların üzerine doğru düşmesini seyretti hayranlıkla. Rabbim niyazımı geri çevirmedi. Yarim oldun, helalim oldun, benim oldun. Her iki yanağından öptü. Sen bana lazımsın demek böyle yanaklardan öpmek, biliyor musun? Ellerini götürdü dudaklarına. Hürmet ettiğini göstermek için de öpülürmüş el. Burnuna gitti dudakları. Gönlüme ne kadar da sevimlisin demek bu da. Gözlerinden öptü belli belirsiz. Bu da sana vurulduğumu gösteriyor. Saçlarından öptü sevdiğinin. Sensiz olamam demek bu da, biliyor musun? Alnından öptü tekrar ve bana aitsin diye fısıldadı. En son dudaklarına uzandı. Seni seviyorum dedi nihayet. Kızın gözlerine baktı hayranlıkla. Ve bu da derken kız parmaklarının ucunda uzandı. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.